Fadimeden Püf Noktalar mutfağımdan herkese merhabalar. Mayalanma olmadan, hiç beklemeden çabucak hazırlayacağınız içi bol patatesli çubuk pişiler tarifimiz için başlayalım. Yarım bardak ılık sütü yoğurma tabağıma alarak başlıyorum ve üzerine yarım su bardağı da ılık su ekliyorum. Bir çay kaşığı tuz ilave ederek spatula ile bir süre karıştırıyorum. Ardından üç yüz elli gramlık unun bir miktarını ekleyip spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Arkadaşlar, kızartma hamur işlerinde süt muhakkak ilave ediniz. Suyla da yapabilirsiniz. Yalnız süt ilave ettiğinizde hem kızartmış olduğunuz hamurların rengi güzel olacaktır. Böyle güzel kızaracaktır. Hem de lezzetine lezzet katacaktır. Artık spatulamı çıkarabilirim. Arda kalan unu da ekleyerek üzerine bir çay kaşığı kabartma tozunu ilave edip hamurumu toparlıyorum. Hazırlamış olduğumuz pişi hamuru mayasız bir hamur olduğu için mayalı pişi hamurlarına nazaran orta sertlikte, yani biraz daha sert bir hamur olacak. Hamurumuzu yoğurduktan sonra üzerine iki yemek kaşığı sıvı yağ ilave ederek tekrardan yağın hamura geçmesi için yoğurma işlemine devam ediyoruz. Bu iki yemek kaşığı sıvı yağ pişilerimiz kızarırken pişilerin yağ çekmemesini sağlayacak. Hamurumu toparlıyorum. Üzerine nemli bir bezle örterek on beş dakika kadar dinlenmesini sağlıyorum. Ben de o esnada pişilerimizin iç malzemesini hazırlamak için ocağın başına geçiyorum. üç orta boy patatesi dilimli bir şekilde haşlamıştım. Ezici yardımıyla püre haline getirip bir kenara alıyorum. Tavamı ocağın üzerine alıyorum. Çeyrek çay bardağı sıvı yağ ekledikten sonra küçük küçük doğramış olduğum bir adet soğanı ilave ediyorum. Soğanlar pembeleşinceye kadar karıştırıyorum. Soğanlar pembeleştikten sonra bir adet yeşil biber ve yarım kapya biberi küçük küçük doğramıştım. Onları da soğanların üzerine ilave edip karıştırmaya devam ediyorum. Biberlerimiz de soğanla bir miktar kavruldular. Artık ocağı kapatabiliriz ve ezmiş olduğumuz patatesleri karışımın içerisine alabiliriz.
Patatesi ilave ettikten sonra üzerine bir çay kaşığı dolusu karabiber. Biliyorsunuz ki patatesli iç malzemelerde karabiber olmazsa olmazdır. Ve bir çay kaşığı da tuz ilavesinde bulunduktan sonra bütün malzemeyi iyice karıştıralım ki her birinin ayrı ayrı lezzeti ortada birleşsin, bütünleşsin. Patatesli iç malzememiz hazır oldu. Dinlendirmiş olduğumuz hamurumuzu bir miktar un serpiştirdiğimiz masaya alarak açmaya başlayalım. Yufkamızı açarken de ara ara un ihtiyacı olduğunda un serpiştirerek açma işlemine devam edeceğiz. Arkadaşlar, çiğ börek hamuruna göre biraz kalın, normal pişi hamuruna göre de biraz daha ince bir yufka elde etmiş olacağız. Hamurumuz mayasız olduğu için kalın açmıyoruz ama çiğ börek hamuru kadar ince de bir yufka olmayacak. Bunu sizlere hatırlatmak istedim. Yufkam yeterli inceliğe ulaştığında açma işlemini durduruyorum. Bıçakla parçalara ayırıyorum. Arkadaşlar, ben çubuk şekli vermek için ince şekiller oluşturdum. Siz dilediğiniz şekilde, yani patatesli pişilerinizin nasıl olmasını istiyorsanız o şekilde hamurlarınızı parçalara ayırabilirsiniz. Arkadaşlar, bu verdiğim tarifteki iç malzemeyi hazırlarsanız e, ne kadar lezzetli patatesli pişiler ortaya çıkardığınızı göreceksiniz. Gerçekten de e, bir kapya biber, yeşil biber, soğan patatese çok yakışıyor. Tabii sade patates olarak da iç malzemeyi hazırlayabilirsiniz ama kesinlikle aynı lezzeti bulamazsınız. O yüzden Fadime'nin tarifine takılın diyorum. Sonucum ne kadar mükemmel olduğunu göreceksiniz ve güzel sonucunuzu da yorumlarda benimle paylaşırsanız sevinirim.
Bol malzemeli patateslerimizi bütün dikdörtgen hamur parçalarının içerisine bolca yerleştirdik. Katlama esnası çok önemli. Birçoğunuz biliyorsunuzdur ama hatırlatmakta fayda var. Kenarlarının hiç boşluk kalmayacak şekilde iyice kapatın ki kızarma esnasında içinde açıklık olursa yağınızda patlamalar olur. Patatesinizin yağın içine düşmesine engel olmak için kenarları muhakkak iyi sabitlemeniz gerekiyor. Arkadaşlar, sizce de görüntü muhteşem değil mi? İnanın lezzeti de bir o kadar güzel. Bu tarifi hazırlayın. Dilerseniz çayla tüketin, dilerseniz el yapımı meyve sularıyla, dilerseniz ayranla. Yeter ki bu tarifi deneyin diyorum. E bugünlük de Fadimeden bu kadar. Başka bir günde yeni bir lezzetle tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.